Merhaba arkadaşlar. Ben Berna Özcan Demir. 27 Kasım Pazartesi günü sabah saatlerinde bu videoyu çekiyorum. Neden çektiğimle ilgili minik bir açıklama yapmak istiyorum. Bu akşam bir atölyemiz var. Sağlık, yenilenme, gençleşme, güzelleşme, kilo vermek gibi konularda farklı uygulamalar yapacağız katılımcılarla beraber ve ben de sabah saatlerinde kalktım, artık son planlamalarımı, son hazırlıklarımı yapıyorum. Bir şey eklemeli miyim, çıkartmalı mıyım diye bakıyorum. Ve bu çalışmayı yaparken biliyorsunuz bazılarınız takip edenler atölye öncelerinde hani böyle çok kritik bir şey oluyor. Bazen katılamayan insanlarla bunları paylaşmak istiyorum. Bir video çekiyorum, kısa bir video. Bu da böyle bir video olacak. Bu atölyeye katılamayanlara paylaşmak istediğim ufacık minicik bir, çok önemli ufacık minicik ama çok önemli bir bilgi var. Yine hap şeklinde bu videoda kısaca bunu paylaşmak istedim. Şimdi ben bu akşam yapacağım bu atölyede 6 ayrı katmanda çalıştıracağım katılımcıları. Önce bir önce bir DNA ve atasal katmanda çalışacağız. İkincisi fiziksel beden katmanında, üçüncüsü eterik alanımızda, 4 duygusal alan, 5 zihinsel alan ve 6 ruhsal alanda çalışacağız. Bunu auranın katmanları gibi düşünebilirsiniz. Her bir katmanda ayrı ayrı uygulamalar yapacağız. Konumuz gençlik, sağlık, güzellik, kilo olunca benim çok temel aldığım bir şey oldu. O da bir takım temel korkularımızı arındırmak. Yani bizim yaşam enerjimizi tazeleyecek, bedenimizin kendini iyileştirme ya da kendini sağlıklı tutma gücünü açığa çıkartacak, daha canlı, daha genç, daha dinamik hissetmemizi sağlayacak, ideal kilomuza ulaşmamızı sağlayacak bir takım temel korkular ve kaygıları belirledim. Ve bunlarla ilgili bir çalışma yaptırmak istiyorum atölyede ve mutlaka her bir katmanda ayrı ayrı çalışmalar yapacağız. Sonra şöyle düşündüm, ya hani öyle bir kalıp kullanayım ki burada öyle bir şey koyayım ki herkes için, katılan katılmayan herkes için bir anahtar olsun ve günlük hayatlarında bunu kullanabilsinler. Ve bir takım tabii temel korkular var. Onları şimdi hepsini tek tek burada söylemem mümkün değil ama hasta olma korkusu, yaşlanma korkusu, çirkinleşme korkusu, aciz kalma korkusu, muhtaç olma korkusu, beğenilmeme korkusu gibi bir dizi korku belirlediğim korkular. Çünkü bunları temizlemediğimiz sürece biz amacımıza ulaşamayız. Tabii biz bunlarla her bir katmanda ayrı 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 protokollerle çalışmalar yapacağız ama bu korkularla ilgili genel temel bir şey yapmak, önermek gerekse ne yapardım diye düşündüm ve şöyle bir şey önermek istiyorum size. Bu atölyeye herhangi bir nedenle katılmayacak ya da katılamayacak olanlara. Arkadaşlar şöyle bir korku aslında bizim en iyi müttefikimiz de olabiliyor. Çünkü korku ve sezgi bence en yakın dostlar, kol kola yürüyorlar, kardeş gibiler.
Korku aslında bizi birçok şeyden koruyor. Evrimsel olarak da aslında korunmak için korku duygusuna sahibiz. Ben şimdi herhangi bir birinizdeki korkuyu %100 alsam bir gün bile yaşayamazsınız muhtemelen. Çünkü karşıdan karşıya geçerken hiçbir korkunuz olmayacağı için sağınıza ve solunuza bakmadan geçersiniz ya da hiç korkusuzca davranmak bir gün içerisinde bile insanı her türlü felakete götürebilir. Korku aslında korunmamız için gerekli ve çok sezgiyle de kol kola gidiyor, müttefik halinde hareket ediyor. Şimdi buradan hareket edersek tabii ki illüzyon korkular bizim hayatta ya da atalarımızdan aldığımız bazı işlevsiz korkular var. Yol almamızı ve ilerlememizi de engelliyor. Ama bir de korkunun bir böyle çok müttefik olabileceği bir durum var, bir pozisyon var. Ben bu şekilde bir çalışma önereceğim sizlere. Şunu söyleyin, şöyle bir kalıp önereceğim. Deyin ki işte mesela burada diyelim ki hastalık korkusuyla çalışıyoruz. Sevgili hastalık korkum, sana hayatımda bir yer açıyorum ve beni koruduğun için teşekkür ediyorum. Şimdi bu bakış açısı, yani korkuya hayatımda bir yer açıyorum ve beni koruduğu için teşekkür ediyorum. Bu bakış açısı, bu kalıp sevgili nokta nokta korkum, sana hayatımda bir yer açıyorum ve beni koruduğun için sana teşekkür ediyorum. Korkuyla savaşmanızı bitirir, korkuya direnmenizi bitirir, korkuya başka bir perspektiften bakmanızı sağlar, daha dostça, daha yumuşak, daha kabulde bakmanızı sağlar ve bu zaten hani bu noktaya geçtiğinizde o savaş bittiğinde, o direnç bittiğinde ya da o kaçma bittiğinde, savaş ya da kaç ya da don, üçünden biri ortadan kalktığında zaten artık bence amigdala düzeyinden artık kortekse doğru geçmeye başlarsınız, sakinleşirsiniz, rahatlarsınız. Korkuyla aranızdaki ilişki de değişmeye başlar. Bir düşman ilişkisinden artık bir müttefik ilişkisine doğru geçer. Bunu bence bütün günlük hayatınızda aklınıza gelen her şeyde kullanabilirsiniz. Benim de atölyede kullandıracağım kalıplardan birisi olacak. Atölyeye katılmak isteyenler için profesyonel bir çalışmadır, ücretlidir. Ben biraz sonra Instagram'da şeye koyacağım, hatta koymuş da olabilirim, bilmiyorum, bakacağım şimdi. Bio linkime koyacağım, profilime linkini koyacağım, bir türlü söyleyemedim. Akşam saat 9'da başlıyor. Tahmin ediyorum 7-7.30'a kadar satın alımlara izin vereceğiz ve katılımcılarla beraber hem bedensel sağlığımızı engelleyen blokajlar, korkular, acılar, travmalar neyse bunlarla ilgili güzellik, ideal kilomuza ulaşma, canlanma, gençleşme, bunlarla ilgili 6 ayrı katmanda farklı farklı çalışmalar yapacağız. Yani işte sağlıkla ilgili önce atasal kayıtlarımız ve DNA ile ilgili bir çalışma, arkasından bedendeki bir takım o yüklenmiş hücresel hafızamıza kaydedilmiş o blokajlar, anılar, veriler neyse bunları temizleme, arkasından eterik alanda, eterik bedenimizde bir enerji çalışması yapma şeklinde çok güzel bir program olacak. Satın alanlar bu akşam katılamasalar bile ben bunu sürekli olarak kullanılmasının çok keyifli olacağını düşündüğüm için, yani hani bir kere de olmasın bitmesin, isteyenler yine kullansın dediğim için bunu link olarak da kaydını göndereceğiz.
Sonradan da izleme şansınız olabilir. Kolektif bir çalışma olmadığı için aynı anda katılmanızın ya da sonradan yapmanızın bir zararı olmayacaktır ya da herhangi bir farkı olmayacaktır. Ama tabii ben hep beraber canlı canlı yapmaktan çok keyif alıyorum. Dolayısıyla katılacakları ben canlı bir şekilde bekliyorum. Bugün verdiğim bu kalıbı da ne zaman ihtiyaç hissederseniz, günlük hayatta ne zaman korkarsanız, ne zaman bir korku gelirse, sevgili korkum, sana hayatımda bir yer açıyorum, bir alan açıyorum ve beni korumaya çalıştığın için sana teşekkür ediyorum diyebilirsiniz. Hatta isterseniz buna Ho'oponopono'yu ekleyip seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, andan ana Ho'oponopono diye biraz daha güçlendirebilirsiniz diyorum. Hap bir bilgi, güzel bir bilgi. Akşam görüşeceğiz arkadaşlarım <laughs> bazılarıyla. <laughs> Güzel, keyifli bir çalışma yapacağız. Görüşemeyecek olduklarım ya da katılamayacak olanların da bu bilginin en yüksek faydalarını olmasını seçiyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.